Koronavirüsle mücadelede tabii bu süreçte özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nden gelen uyarılar yakından takip ediliyordu. Gerek aşı çalışmaları gerek o mücadele ve tedbirlerle ilgili. Önemli bir açıklama da geride bıraktığımız gün yapıldı. Detaylarına baktığımız zaman örgüt özellikle salgında yaşanan kayıplardan ders çıkarılması gerektiğini söyledi ve yine bir sonraki salgın içinde hazırlıklı olunması gerektiğinin altını çizdi.
Dünya bir sonraki salgına daha iyi hazırlanmalı. Açıklama Dünya Sağlık Örgütü'nden geldi. Örgütün Genel Direktörü Ghebreyesus, uluslararası toplumun pandemi krizine gereken önemi vermediğine dikkat çekti.
We urge countries proceed.
Cenevre ofisinde video konferansla açıklamalarda bulunan Ghebreyesus, salgına yönelik son verileri değerlendirdi. Covid on dokuz vakalarının hızla artmaya devam ettiğini hatırlatan örgüt direktörü, rehavete kapılmanın risklerine dikkat çekti. Ghebreyesus ayrıca Covid on dokuzun neden olduğu küresel çaplı krizden ders çıkarılması gerektiğine işaret etti. Pandemileri hayatın bir gerçeği olarak değerlendiren örgüt direktörü, yeni salgınlara karşı hazırlıklı olunması gerektiğini belirtti.
Countries that moved too fast without putting in place the public health.